Merhaba arkadaşlar, Arda Game'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'in ilk bölümündeyiz arkadaşlar. Bu serinin devamı için video like atmayı unutmayın ve aşağıdaki butonlara basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, oyun başladı. Abi hiç, abi yuh, abi yuh. Arkadaşlar, yeni bir seri. Yani bunun birinci bölümü çekmedim diye hatırlıyorum ya. Çekmedim değil mi? Çektiysem de atmamışımdır. Öyle hatırlıyorum. Bilmiyorum, ben bakarım. Hani yeni seridir büyük ihtimal, öyle düşünüyorum ama. Oh. Şunu çıkar, şunu giy. Çok güzel. Oltayla vuracağız artık. Şöyle vuralım şuna. Vurulmuyor ki. Neyse kaçsın gitsin, bana ne. Şöyle biz şuralarda vardı. Hatırlıyorum. Şu taş kılıcı al, bir de şunu al. Oltaya gerek yok nasılsa. Aha bu geldi. Abi. Sen hayırdır? Ben seni öldüremeyeceğim oğlum ya. Kaçıyor hemen. Hadi şansını mı deniyorsun? Hadi, hadi şansını dene bir, öldürebileceğim ben. Ben lagını edeyim. Ha tamam. Şansını denedin. Tamam, demir set olmak için bir tek demir bot lazım. Adam iyileşti şimdi. Kafaymış o. Bizim kafadan. Şöyle hemen gidelim gidelim. Şöyle şöyle gideceğim. Adamın bizi görmemesi için. Ve karnımız acıkıyor. Şöyle balkabağı turtası. Çıkış yapıyorlar ha. Tamam. Şöyle hemen. Abi biz bana niye bot çıktı ki? Ha, dur şurada bir yer var. Niye bana bot çıktı ki abi lazım. Abi. Abi yuh abi. Abi sakin ya. Abi videonun içine ettiniz yani. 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 Neyse bu kısa sürdü. Bir elde oynayalım o zaman. İkinci partta görüşürüz. Yani Hunger Games'in ikinci partı nasıl oluyorsa. Neyse arkadaşlar, bu eli saymayın siz. Hadi bakalım, ikinci partta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi bu benim skinimle aynı değil mi? Ben tabii premium hesabım da yok. Nasıl benimkiyle aynı diyorsanız arkadaşlar şunların hepsi. Çünkü arkadaşlar benim texture pack'iniz olması lazım. Texture pack'imde ben Alex ile Steve yerine bir dakika abi, kafam karıştı. Hemen kaçayım. Alex ile Steve yerine şey var arkadaşlar. Bu skin'i koydum yani siz böyle görüyorsunuz. Diğer oyuncular beni Alex olarak görüyor ya da Steve olarak. Bunu söyleyeyim. Şu adaya gideceğim. Çık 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 çık. Görmedim değil. Ama içinde de güzel bir şey yok ki doğru dürüst. Çıkalım yukarı. Bak balık tutuluyor mu? Dur az. Al şunu. At şuraya. Neyse. Şimdi şurada sandık var. Demir bot çıktı, güzel. Yemekleri al. Şunu çıkar, şunu tak. Yalnız bize bir vuracak bir alet lazım. Diamond çıktı, çok güzel. Bunu al, oku al, çok güzel. Şunu giy de bir de. Bir diamond daha. İki diamond. Güzel. Ve sınıra geldik. Bir var mı ki? Şurada bir yer var. İşte minik bir kasabaymış burada. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Şunu da al bir de. Merdiven yok. Evet, burada bir şey olduğunu tahmin etmiştim. Ama yatak varmış. Buraya nasıl çıkılır ki? Ben şuradan. Gacı düşeriz. Şuradan alayım ben. Taş kılıcı al. Şunu da al da biri almasın. Şunları da alalım, biri almasın onları. Taş kılıcı elimize alalım. Çubuğumuz var mı bizim? Yok. Hemen gidelim buradan. Şöyle şey yerleri var.
Bazen ses kalıyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü konsantre olacağım. Konsantre olmaya çalışıyorum. Şöyle gidelim. Şurada var. Aa, 3 diyan var. Çok güzel. O zaman merdivenden çıkalım. Şu üstte ne var merak ediyorum. Şöyle burada güneş sensörü var. Şurada da mağara var. Bu map'te ama orası çok tehlikeli bir yer eminim. Tamam, şöyle düşerken merdiveni tutunma taktiği. 8 kişi yaşıyormuş, 2 kişi izliyormuş, 7 kişi yaşıyor, 3 kişi izliyor artık. Ortaya geldik. Karnımız aç. Çubuk yok abi. Belki çubuğu önemsemeyip almayan vardır. Olabilir, değil mi? Bakacağım sandıklara. Ve 5 kişiyiz. Bu el iyi oynuyorum. Burada da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Zaten başlı. Evet. Demek ki yok. Şurada bir yer var. Oraya gideceğim. Ay. Hemen çıkalım şuradan. 5 kişi kalmışız. Aa, sandık. Şunu da kimse almasın. Alayım ben. Şurada suya tırmanacağız. Şuradan da şöyle gideceğiz. Aynen. Ay, şöyle çıkalım. Geldik. Peki burada ne var? Allah Allah. Abi hep demir şey çık var ya. Şundan demirdir. Çubuk yok ama. Bakayım var mı bizde? Yok abi. Abi deathmatch. Bir dakika.
Abi hiç mi chestler yenilenmedi? 3 kişi kaldık. Tüy var. Sandık. Yok abi yok. Belki şunu alayım. Yok var. Çakma lazım olur. 21. Biz zaten ortadayız açıkçası da. Ha dur, gapple gapple gapple. Şöyle. Aha biri var orada. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar aniden video durursa özür dilerim. Başladık ama. Abi ne oluyor? Şimşek çakıyor bana. Ya abi. Abi. Vuracağım abi, ne yapayım? Defans mefans umurumda değil. Git git abi. Anan. Anan yani. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hunger Games çektik zaten bugün de. Arkadaşlar <laughs> Arda dünyanın malısın yazmış. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani bu senin devam için like, video like atmayı unutmayın ve aşağıdaki butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz ve bay bay.